Selam arkadaşlar, nasıl silah paketi yapılır onu sormuşsunuz. Bu uygulamayı indirin, ismi yorumda. İşaretlediğim yere basın. Arama yerine çok kısa bir şey yazacağız. Ve en baştaki yükleyin. Sizi Minecraft'a atacaktır. Ayarlardan etkinleştirelim ve sonra test edelim. Şimdi test zamanı. Bitkilerde silahlarımız var. Ben RPG aldım, siz başkasını da alabilirsiniz. Bu arada eğilmezseniz olmaz, yani ateş etmez. Aman yarabbi, her yer patlıyor.